Arkadaşlar, katılım için artı beş abone aranızdan bir kişiye hediye edilecek. Son videonun altına katılıyorum yaz, bekle.
Kankalar son videomun altına. Buraya değil. Bak son videom bu. Bunun altına katılıyorum diye şey yapın. Bu buraya değil. E, chatten değil e, bu sefer. Buradan bir kişiye. Bak şu anda bir kişi e katılmış sadece. Ona göre. Hadi bakayım. İki kişi e, katıldı arkadaşlar. Bekliyoruz. Katılım üç oldu. Çekiliş yirmi iki otuzda açıklanacak arkadaşlar. bir saat dört dakika sonra katılım üç oldu. Şu an üç kişi katıldı. Aranızdan bir kişi artı beş abone. Evet kanka, bir saat sonra. Bu arada çok kişi olmaması sizin için daha iyi. Çünkü ne, ne, e, ne kadar az kişi katılırsa size de çıkma ihtimali o kadar artar. Ama daha fazla kişi katılabilir. Hani üç kişiyle de bir çekiliş olmaz. Yayına gel, son videonun altına katılıyorum yaz, bir kişi aranızdan bir kişi artı beş için bekle. üç katılım var şu anda. Son videonun altına.
Arkadaşlar son videomun altına katılıyorum yazın, bekleyin. Bir kişiye artı beş abone. Katılım şu anda üç kişi bakın. Katılım üç kişi. Son videonun altına katılıyorum yaz. Artı beş abone için bekle. on buçukta bir kişiye artı beş abone gel gel gelecek.
Bakın çekilişe dört kişi katıldı. Artı beş abone için son videonun altına katılıyorum yaz bekle. Aranızdan bir kişiye artı beş vereceğim. Şu anda dört kişi katıldı. E, katılımlar olsun bakın kaçma. Sonra ben katılmıştım, ben unutmuştum. Yapmayın abi. Bir de herkes like'a basarsa çok mutlu ol- olurum. Desteklerinizi gösterin ki ben size her zaman aboneler hediye edeyim. Katılım dörttü en son, bakalım ne olmuş. Hala dört kişi katıldı. Bu dört kişi arasından birisi kazanacak o zaman artı beşi. Canlı yayından hemen sonra teslim edeceğim. Şöyle bir de canlı yayın sohbetine e bakalım. Bir katılalım abi. Vereceğiz. Yok kardeşim, hani hakkınızı başka birine vermek falan yok. Kim çıkarsa o. Arkadaşlar son videonun altına katılıyorum yazın bekleyin. Son videonun altına kat katılıyorum yazın bekleyin.
Arkadaşlar son videonun altına katılıyorum yazıp bekleyin. beş kişi katılmış en son. Baktım beş kişi katılmıştı. Son videonun altına katılıyorum yazın bekleyin. beş kişi katıldı ona göre. Bir mikrofonu kapatıyorum. Kankalar son videonun altına katılıyorum yazın bekleyin. Çek çekiliş yirmi iki on beş oldu hadi. otuzdu ama yirmi iki on beşte açıklayacağım. beş kişi katıldı. Haberiniz olsun. Şöyle durduralım. Abi hadi ya diyenler falan o zaman abi yani abi yani eğer işiniz varsa e, çıkın abi, yani eğer işiniz varsa hani bir yere yetişmeniz falan gerekiyorsa öyle hadi ya falan diye yazmayın yani. Ha abone olayım. Sen bana oldun mu kardeşim? Abone olduysan ben de sana olurum. Bu arada niye bana abone ol gelmiyor artık? Ben niye kimseye abone olamıyorum? Allah Allah. Arkadaşlar kanala git gelmiyor. Sizde de gel, gel gelmiyor değil mi? Kan- kanala git gelmiyor. Burada çıkınca kanala git çıkıyordu. Allah Allah gelmiyor. Mesela dur bir mesela bir abone kazandırıyoruz ya, ya canlı yayınına girelim. Aga kanala git gelmiyor. Benim kanalımda mı bu sadece var? Ana YouTube kanala gidi kaldırmış. O size de yok değil mi? Abi kimlerde olmuyor bu? Bir yorumlara acil bir yazabilir mi? Benlik bir şey yok değil mi hani? Hani ben benlik bir şey değil mi bu? Aynen gelmiş. Hmm. Kalkmış abi. Kanala git devri kalkmış artık.
Ha, o zaman kalkmış abi, baksana. Kanala git çıkmıyor. E biz nasıl vereceğiz bu aboneleri? Tek tek isim mi yazacağız? Of ya. Ama e, videomun altında dur bakayım. Videomun altına oluyor ama siz katıldınız ya. Bu katılan kısmın üstüne basıp da kanala git oluyor mu? Bu da olsun ya. Hani şu da olsun yani. Şu da olsun. Ha tamam tamam tamam. Yani şu da olsun yani. Bekliyoruz arkadaşlar.
Ya kankalar aynen saçma olmuş bence de ya. Ben çok üzüldüm. Mesela birisi chat'e geliyor, diyor ki abone olana ol- olurum diyor. Gidip onun ismini yazmak var, bir de üstüne asıp da olmak var ya. Çok saçma olmuş abi. Buradan YouTube'a söylüyorum. Geri getirin bunu abi. Yani herkes şikayetçi. Bu güzel olmuş diyen var mı abi aramızda? Çok güzel olmuş. Bu arada şu anda Zula oynuyorum. Efsane oyunu. Yepyeni Z P ile A K S gelmiş. Kimler Zula oynuyor peki? Hadi bakalım bir soru. Kimler Zula oynuyor chatte? Yeni Z P ile A K S gelmiş. Çok manyak bir şey ha. Bayağı güzel hediyeler veriyor. Zuzu aramızda kimler Zula oynuyor? Hadi bakalım. Arkadaşlar çekilişin son beş da, e, dakikası son videonun altına katılıyorum yaz bekle. beş dakika sonra açıklanacak. Er, erken açıklamaya karar verdim. beş kişi katılmış. Bu beş kişi arasında yalnız canlı yayında olması lazım kazanan kişinin. Aga bu da bir şart yani. Kazanan kişinin canlı yayında olması lazım. Yani öyle katılıyorum yazıp da çıkmışsa canlı yayında olması lazım o kazanan kişinin de. Hadi abi.
Çekiliş için son üç dakika abi. Son videonun altına katılıyorum yaz ve canlı yayında bekle.
Eğlence için Başarı kanalına da abone olmayı unutmayın lütfen.
Evet, eğlence için Aşırı kanalına da abone olursanız size seviniriz. Orada da birlikte güzel videolar e, çekeceğiz. Yarından itibaren o kanalda bomba vi video vi videolar gelecek. Değil mi? Kanka çıkarsan çekilişi ka- kaçırmış olursun. Kazan, kazanan kişinin canlı yayında olması lazım. Son videonun çekilişi için son iki dakika abi. Herkes bir like'a bassın. Son videoda like'a basabilirsiniz. Kaç kişi katılmıştı? Bakalım kaç kişi katılmış? beş kişi katılmış. Bu beş kişi arasından bir kişiye artı beş abone gelecek. Hadi bakalım.
Bir hatırlatmam var. Canlı yayına like atmayı unutmayın.
Aynen abi, canlı yayına like atalım. iki like'ımız var. Zaten birini ben atmışım. Hani yayına da like atalım. Chat'tekilere buradan selam olsun. İki, iki kişiyiz. Kim var abi? Abi daha yeni on kişiydik. Niye daldık ya? Mis gibi on kişi vardı. Son videonun altına katılıyorum yaz. Artı beş abone için bekle. Bak son videomuz burada. Bu da kırk beş izlenmiş. beş kişi katılmış. Bunların arasından bir kişiye vereceğiz. Abi o zaman çekiyorum ya. Hepsini bir kağıda yazdım şu anda. Gözümü kapattım. Çekiyorum abi. Kim gelirse şansına. Herkes bir like'a bassın. Son dakika katılmak isteyenler de son videonun altına katılıyorum yazsın. Katılmayanlar için bir dakika daha bekliyorum. Katılmayanlar için bir dakika daha bekliyorum. Katılmayanlar için beş kişi katılmış şu anda. Katılmayanlar için bir dakika daha bekliyorum.
O kişi canlı yayında mı olacak bakalım. Katılım büyük ihtimal herkes e, çekilişi on buçukta açıklayacağımı sandı ve çıktı. O yüzden abi. O yüzden çıktı büyük ihtimal. Ama açıklıyorum. Erken çıkmaya karar verdim. Çünkü işim çıktı. E, açıklama saatini abi çoğu kişi o yüzden çıktı. Hani daha on buçuğa çok diye çıktılar. Ben biliyorum. Ama çekilişi şimdi açıklıyorum. Rastgele bir kağıt. Rastgele bir kağıdı şöyle seçtim. Kazanan kardeşimiz. İsmini tam okuyamadım. Bu kardeşimiz kazandı. Dark Angel kazandı. Dark Angel kardeşimiz canlı yayında mı ama bakın. Dark kard Dark Angel kardeşimiz burada mı? Canlı yayında mı? Dark Angel burada mı? O zaman şu an burada kim var abi? Şu an burada kimler varsa bir çite artı bir yazsın abi. Buradayız diye çite bir artı bir yazın. Dark Angel kazandı ama şu, şu anda burada yok. Bu arada üç yüz elli aboneye doğru gidiyoruz. Abi beş artı beş var mısın? Kankam can, canlı yayından sonra gel. Ay ya ben seni yanlış... Ay dur geri alalım şuna. Kankam canlı yayından sonra son videomun altından... An... Ya bile bilerek yapmadım ya. Elim geldi. Özür dilerim. Özür dilerim kanka, elim geldi. Canlı yayından sonra gel. Olur. Neyse abi o zaman kazanan yok ya. Şey kazandı. Dark Angel kazandı. O da canlı yayında yok. Yapacağım bir şey de yok. Bu çekilişi yarına erteleriz. Umarım yayınımızı beğenmişsinizdir. Daha fazlası için de kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.